Fenerbahçe dün akşam saatlerinde Portekiz'e geldi. Konaklayacakları otele geçtiler. Biraz da tabii yorgunluk olduğu için ama şunu da söyleyeyim. Saat 5 sularında Fenerbahçe otele geldi. Akşam 7'de direkt olarak ilk antrenmanı yaptı Fenerbahçe akşam saatlerinde. Bugün de sabah ikinci antrenman gerçekleştirildi. Hem toplu hem topsuz çalışmalar yapılıyor. Ama bizim teknik heyetten edindiğimiz bilgiler bir hayli yorucu geçeceğe benziyor Portekiz kampı. Daha çok topsuz çalışmaları yaptırıyor Jose Mourinho. Fakat bu süreçte taktik çalışmalar da tabii ki son derece titiz bir şekilde Jose Mourinho ve teknik ekibi tarafından gerçekleştiriliyor. Onu da altını çizmek istiyorum. Anderson Talisca kafilede yer almadı. 3-4 haftalık bir sakatlığı var. Jhon Duran şu anda Kolombiya'da. Yarın ya da bir sonraki gün kampa katılmasını bekliyoruz. En azından bizim edindiğimiz son bilgiler bu şekilde bu iki isim için. Archie Brown ve Tarık Çetin Fenerbahçe'nin iki yeni transferi Portekiz'de yer alıyor. Kampta çalışmalara başladı bu iki isim. Archie Brown tabii ki yani transfer sürecinde hiç ismi duyulmamış bir futbolcuydu. Fenerbahçe yönetimi bu işi gizlilikle yürüttü. Ardından Milan'dan değil Fenerbahçe'den yana kullandı tercihini. Önemli bir isim. Sol bekte forma giyiyor. Fizik kapasitesi de epeyce yüksek bir isim. Aynı şekilde Fenerbahçe sağ kulvarda da bu şekilde fizik kapasitesi yüksek bir ismi gündemine alacak önümüzdeki günlerde. Şu an isim değil ama profil olarak Fenerbahçe'nin gideceği oyuncular hakkında bu şekilde konuşabiliriz. Bir yandan Milan Skriniar ve Asensio bilmecesi devam ediyor. Fenerbahçe bu iki oyuncuyu da çok kısa bir süre içerisinde resmiyete kavuşturmak istiyor ve Portekiz kampına dahil etmek istiyor. Bu iki isim de önümüzdeki günlerde resmiyete kavuşabilir. Artık son detaylarında görüşüldüğünü söyleyebiliriz bu iki futbolcu için. Orta saha transferi gündemde olan bazı isimler var. Bissouma ismi ön plana çıkıyor Tottenham'da. Fenerbahçe'nin istediği bir isim. Orada Tottenham'ın 20 milyon poundluk bir bonservis beklentisi var. Eğer biraz daha aşağı çekebilirse Fenerbahçe bu beklentiyi, bu transferde gerçekleşebilir. Ama öte yandan Sofyan Amrabat o bölgede forma giyen bir isim Fenerbahçe'de. İyi bir teklif gelmesi halinde de yollar ayrılabilir ama henüz kulübe ulaşan ciddi bir teklifin de olmadığını hatırlatmak istiyorum. Teklif olan oyuncular var. Kampa getirilmeyen isimler var. Emre Mor, Miha Zajc gibi, Omar Fayed gibi, Lincoln Henrique gibi. Bu isimler ana planda düşünülmüyor. Artık yavaş yavaş ayrılığa hazırlanıyor bu isimler. Portekiz kampının ardından da tabii ki bir eleme olacak. 28 kişi açıklandı Portekiz kampı listesi. Bu kamp sonrasında Fenerbahçe artık yavaş yavaş Şampiyonlar Ligi 3. öneleme turu hazırlıklarına da başlayacağı için orada da bir UEFA listesi oluşturulacak. Bazı isimler dışarıda kalacak. Jose Mourinho bu listeyi de titiz bir şekilde yapacak Portekiz kampındaki gözlemleri neticesinde. 4 hazırlık maçı yapacak Fenerbahçe. İlki 17 Temmuz'da Portimonense ile, 20 Temmuz, 23 Temmuz ve 26 Temmuz'da da çok önemli takımlarla Leiria, Al Ittihad ve Benfica ile karşılaşacak Fenerbahçe. Önemli rakipler. 30 Temmuz'da da İstanbul'da Lazio ile bir hazırlık maçı var artık.
O maçta son süreç, artık ondan sonra da Ağustos ayı hem lig hem de Şampiyonlar Ligi serüveni, Avrupa serüveni başlayacak Fenerbahçe'nin. Sizin bir sorunuz varsa alabilirim, yoksa ben sözü yeniden Yasin Dallı size bırakıyorum.
Çok teşekkürler. Kolaylıklar diliyorum sevgili Doruk. Tabii gelişmeleri almaya devam edeceğiz. Fenerbahçe ile ilgili senden ve antrenman detaylarını. Senad, Fenerbahçe'de sezon başında konuştuğumuz Mourinho konusuydu. O netleşti zamanında. Transferler yapılıyor. Konuşulan isimler, şu an kurulan takım ve üzerinde durulan isimler konusunda nasıl bir Fenerbahçe bekliyorsun? Senin transfer detayı olarak paylaşacağın ayrı bilgiler varsa onu da tabii ki aktarabilirsin.
Ya birkaç bilgiyle önce başlayayım.
Tabii.
Sonra kaleye İrfan Can Eğribayat'ın olma ihtimali yüksek. Orayı yerli olarak hoca kullanmak istiyor. Duran sisteme uygun bir oyuncu, genç bir oyuncu. Özellikle denge oyunu dediğimizde, biraz daha ikinci bölge oyunu dediğimizde olası geçişlerde, olası savunma arkası koşular Duran'ı değerlendirmek istiyor. Asensio ve Skriniar transferinin bitme ihtimali çok çok yüksek ki özellikle Asensio olumlu gidiyor. Skriniar'ın olacağını düşünüyorum. Başka sohbetlerimde iki kanat konusu önemli. Kanat oyuncusu arayışı var. Hani buradan da yeni yorumlar çıkartabiliriz biliyorsun. Maxi zaten yok.
İşte günümüz futbolunda zaten kanatların etkinliği az önce Galatasaray'da, Beşiktaş'ta da konuştuk.
Evet. Tabii. Hocanın da oyun sistemi için gayet değerli, önemli. Şimdi ben hani bilmiyorum, hani izleyicilerimizi sıkmak istemem, aynı şeyleri söylüyorum. Bunların aslında çok bir önemi yok yani. Burada önemli olan tek kişi, en önemli kişi ekranda Jose Mourinho. Yani en iyi kanat oyuncusuna getirsen, ortalama kanat oyuncusuna getirsen şu an yaşayan dünyadaki en önemli teknik adamlardan biri Jose Mourinho. Onun alacağı performans çok önemli. Geçen sene görevini tam olarak bence yapamadı. Burayı tam olarak anlayamadı, çözemedi, hatalar yaptı. Onun dışında Duran gelmiş, evet farklı bir oyun, onları konuşuruz. Dzeko'dan sonra Duran bambaşka bir şey. İki kanat gelecek, hızlı kanat. Asensio çok başka bir oyuncu. Ama Fenerbahçe'nin ben oyuncuyla alakalı bir sıkıntı yaşayacağını çok düşünmüyorum. Yine kaliteli oyuncular buluyor, gidiyor. Evet, rakibi Galatasaray'ın bir Osimhen avantajı var. Onu ayrı bir yere koyuyoruz. Daha oturmuş bir düzeni var. Şimdi Fenerbahçe hem bir düzen değiştirecek. Geçen sene kuramadığı düzeni kurmaya çalışacak.
Aynı hoca belki ama farklı bir...
Ah tabii. Yani yeni bir yapılanma aslında.
Evet.
Buradaki en önemli kilit kişi hoca. Onun dışında diğer konular detay.
Şimdi dış haberlere düşen bir gelişme var. Bu Xhaka konusu daha önce Fenerbahçe ile böyle gündemdeydi ama Bayer Leverkusen ve Neom arasında görüşmelerde bir sıkıntı yaşandığı yönünde bir dış şu an düşen bir haber.
Gündemdeydi, evet. İstiyordu Fenerbahçe, konuşmuştu.
Yani bunun da Fenerbahçe'nin bu gelişmenin de Fenerbahçe'nin lehine olduğu ve Fenerbahçe'nin bu işin üzerine eğilirse bu transferde mesafe alabileceği konusunda haberler de var.
Olabilir. Doğrudur. Gündemdeydi.
Aynen.
Olmaz sonrası mutlaka tekrar gündeme gelebilir.
Şimdi aslında Alınan isimlere baktığımızda Brown ismi genç bir oyuncu ve gerçekten transferi de epey sükse yaptı. Özellikle Milan göndermeli paylaşımdan sonra ve Sayın Başkan'ın, evet Mourinho konusunu ifade ediyoruz ama burada Sayın Başkan'ın bizzat oyuncunun ifadesiyle, yani Sayın Başkan ben Milan'a gidiyordum, Sayın Başkan Ali Koç aradı, ben Fenerbahçe'ye geldim açıklaması da vardı biliyorsun. Bu oyuncunun takıma katkısı konusunda sen özel olarak ne söyleyebilirsin?
Yani şimdi şöyle bir kere bu tip durumlarda hani benim yine şaşırdığım konuda, ben nasıl hani Orkun'un Türkiye'ye gelmesine şaşırıyorsam bir oyuncunun da Milan'a doğru yola. Şimdi bunu işte Fenerbahçeli yetkililer genelde şimdi kulüp yetkilileri sorduğunda da olarak herkes kendi işine geleni anlatır. Yani işte hani Milan'a gidiyordu bizi aldık. Konu öyle değil. Hani Beşiktaş, Galatasaray yani herkes olarak kendi. Bu artık dış basında da benim İtalya'daki meslektaşlarımın da yazdığı.
Ama oyuncu kendi ağzından açıklaması var.
Efendim? Tabii hani yok şimdi kendisi de söyleyebilir.
Kendi ağzından da açıklaması var.
Yani oyuncu kendisi de diyebilir hani. Şimdi geldi Fener'e, Fener hani ben onları da geçiyorum gazeteci olarak. Ama konu gerçekten çok değerli ve önemli. Niye ya bugün Milan kulübü evet bir yapılanma içinde yeniden yapılanıyor. Çok önemli bir kulüp. Toparlayacaktır mutlaka. Ama bugün Milan'a gittiği Fenerbahçe'ye geliyorsa bunun temel sebeplerinden biri Jose Mourinho'dur. Türkiye'ye geliyorsa diyeyim Jose Mourinho'dur. Yani hocanın bu konulara çok büyük artıları var. Yani işte Skriniar alanında tabii ki kulüp başkanı Ali Bey'in de katkısı var ama kendisinin de katkısı var. Ne bileyim birçok oyuncuyla alakalı. Yapılan anlaşmalar oluyor. Kabul ediyoruz katkısı var. Etkisi çok büyük. Ancak bunlar hocanın yan tarafları, ana tarafı, en güçlü olduğu tarafı henüz biz daha göremedik yani. Yani bu sene umarız Jose Mourinho'nun en güçlü olduğu tarafı görürsek hem Archie Brown'la alakalı olsun hem Duran'la alakalı olsun, taktiksel oyunla alakalı ya bir dönem gayet güzel bir oyun oynattı.
Ya hocanın bir dokunuşunu görelim değil mi?
Kesin. Yani şimdi mesela şuna ben şuna karşıyım.
Saha içi dokunuş.
Jose Mourinho Fenerbahçe'yi şampiyon yapsın diye getirdi. Getirdi Fenerbahçe. Fenerbahçe de büyük kulüp. Belki Milan'dan oyuncu koparmak zordur. Kabul ediyorum. Bunu yaptı. Fenerbahçe artı Jose Mourinho etkisiyle bunu yaptı. Tebrik ediyorum. Ama Jose Mourinho buraya gelme sebebi oyuncu ikna etmek değil. Ya da Instagram'ında sürekli paylaşım yapıp etki etmek değil. Saha içinde Jose Mourinho'yu görmek. Esas birinci amaç bu. Bunu yaparsın. Archie Brown, Duran, Skriniar, Asensio kim varsa işte gündemde Çaka ikna eder. O zaman zaten herkes ayakta alkışlar. Problem değil. Ama bunlar Mourinho'nun %10'u %15'i.
Bütün bunlardan sonra yine saha dışı faktörler de ön planda olursa
%60'ı ile %70'i ile burada olursa Bak hani Osimhen gelir, Fenerbahçe, işte Beşiktaş transferler yapıyor, çok iyi transferler yapıyor vesaire. Bunlar çok değerli. Ama Fenerbahçe'nin en güçlü ve en zayıf olduğu konusu aslında hoca. Niye? Çünkü en güçlü olarak baktığımız konu hocaydı. Orada çok büyük sıkıntılar yaşadı. Sadece normal seviyesine çıkmasını bekliyorum ama hani işte Mourinho da Instagram'da şunu paylaştı. İşte dünyada etkisi var. Kabul ediyoruz ama ya ben İtalyan basını sürekli adam ne yapsa sürekli yazıyor.
Bir yere kadar.
İngilizler sürekli yazıyor. Hani benim gördüğüm bu insanların bazen yanlış şeyleri tartıştığını düşünüyorum. İşte yönetimle ilgili sıkıntı var mı? Var. Ali Bey'in birçok yanlışı var mı? Var. Yani söylüyorsun diyorsun işte oyuncu oynarsa sıkıntı olabilir. Bu sistem sıkıntı anlatıyorsun. Adam yapmıyor. Ha. O zaman ya yolları ayıracaksın ya devam edeceksin. Oturup konuştu hocayla Sayın Başkan. Demek ki ikna etti.
Başkan da ikna oldu o konuşmada.
Demek ki öyle düşünüyoruz. Şimdi sormadık başkana. Mutlaka öyledir. Başka hani yani buradaki
Yönetimde de tırnak içinde o görüşe karşı olanlar yolları ayırdı.
mesela Orkun Kökçü'yü al, Fenerbahçe'ye koy. Osimhen'i Fenerbahçe alsın. Ne bileyim hani en iyi oyuncuları, rakiplerin en iyi oyuncuları olarak. Uğurcan Çakır Trabzonspor'dan işte gelseydi Fenerbahçe, hani ekle ekle ekle. Mourinho öyle bir hoca ki daha iyi kadroları yenebilmiş ve yenebilen bir hoca. Barcelona'ya karşı bunu yaptı. Şampiyonlar Ligi'nde bunu yaptı birkaç kez. Benim gördüğüm Fenerbahçe'nin birçok sıkıntısı olsa da temel konu ve temel kahraman hem problem hem çözüm Sayın Jose Mourinho'da. Sadece ve sadece
Çözümsüzsiniz diye bir slogan vardı ya bir aralar. Çözümsüzsiniz.
ya çözüm evet yani.
Yani çözüm hoca yani sonuç itibariyle.
Yoksa hani ama bence ben de onu artık daha deneyimli, en azından Türkiye ile alakalı daha deneyimli oldum. Çünkü burada birçok kez siz de birçok yabancı futbolcuyla sohbet ediyorsunuz. Üst düzey oyuncuyla ya da teknik adamla denk gelen röportajlar yapmışsınızdır. Yani genelde buraya gelenler ya ben nasıl olsa yaparım mantığıyla geliyor.
Senad Bissouma konusunda
Pahalı bir bonservisi yüksek, 20 milyon euro civarı. Hocanın en çok istediği oyunculardan biri. Amrabat'ın pozisyonunda. Ama hani oyuncuyla alakalı olumsuz bir durum yok. Sanki olma ihtimali var diye düşünüyorum. Yani bu sohbetlerimden evet yani rakamlar, evet rakamlar biraz daha çekilirse.
yani rakamlar biraz daha çekilirse.
Yine Mourinho faktörü giriyor devreye.
Ya girer ya abi Mourinho faktörü her yerde devrede. Yani Mourinho gibi arkadaşlar, yani Mourinho geldiğinde özel yayınlar yapıldı, özel yayınlar yaptık.
Ya bunun futbolcu versiyonu Drogba'dır mesela, değil mi?
İnsanlar ya bu ya bak
Drogba da hep referanstı Galatasaray'a gelecek oyunculara.
ben basketbolu da çok seviyorum ayrı da Željko Obradović geldiğinde bu aradan biz de Sırbistan'dan izliyorlarmış, Novi Pazar'dan mesaj
Selamlar
Evet, Novi Pazar.
attılar.
Novi Pazar'a.
Yeni Pazar'dan sevgilerimizi gönderelim. Samber kardeşime. Obradović geldiğinde ben basın toplantısına gittim. Ha, ben sporu severim, basket severim ayrı ama Obradović geldi yani. Bir gidip görmek istedim. Röportaj da yaptık, sohbet ettik sağ olsun.
Şimdi doğal olarak basketbol da o zaman şampiyonluk falan Fenerbahçe'de Avrupa şampiyonluğu yok. Ve hani Obradovic'i tam olarak bilmeyen bir futbol seyircisi de var. Bunu Fenerbahçe için söylemiyorum. Yani bir futbol seyircisi var. Yani duymuşlar ama Obradovic'i anlatırken hani çok basit tabirle diyorlar ki bu adam basketbolun Mourinho'su. Hani hiç. Ben de hatta ona sormuştum.
Orada bile Mourinho referans gösteriliyor. Düşün yani.
Yani şimdi bak öyle bir <laughs> yani sen öyle bir adamsın ki, sen öyle bir hocasın ki Obradovic'i anlatırken sana basketbolun Mourinho, ona basketbolun Mourinho'su diyorlar. Yani seni kullanmak zorunda kalıyorlar daha. Yani sen böyle bir hocasın, sen böyle bir markasın yani.
İşte biz bu Mourinho'yu görelim artık istiyor taraftar da.
Yoksa ben üzülüyorum yani. Ben gerçekten üzülüyorum yani. Ben Mourinho da başarılı olsun, Osimhen de gelsin başarılı olsun. İşte efendime söyleyeyim. Hani istiyoruz bu tip insanlar, bu tip markalar bizim gerçekten ülkemize katma.
Yani ligin kalitesi de artar. Yani oyun gücü arttıkça, oyun kalitesi arttıkça takımların rekabet artacak. Rekabet kaliteyi yükseltecek. Bunu istiyoruz.
Şimdi Osimhen geldi, kötü oynarsa eleştiririm. Orkun Kökçü geldi, kötü oynarsa eleştiririm. Yani ne yapayım ben, şey mi olayım yani hani
Tabii canım şu an biz transfer.
Hiç böyle bir dönem hiç
Bak şu an farklı bir dönemdeyiz.
yani
yaşamadık böyle bir dönem. Ya bundan 10 sene önce Mourinho Türkiye'ye gelecek. Galatasaray 75 milyon euro
tabii canım.
Çok çok bambaşka boyuta gittik.
pazarlık yapacak. Beşiktaş'ta Avrupa'dan 24 yaşında göz bebeğimiz milli takımın Avrupa'nın en elit oyuncularından birini 30 milyon euroya getirecek deseler biz derdik ki hadi oradan yani rüyadır bu.
Ay az önce ifade ettim ya, diğer isimler de, diğer alınan isimler de aslında diğer sezonlara göre farklı doğru seçimler.
Şu anda yaşıyoruz bunu. Tabii.
Yani Asensio özelinde ayrıca konuşmak lazım. Yani İspanyol altyapısından çıkmış, çok yönlü, iki kanada oynayan, forvet arkası
Müthiş oyuncu. Yıllardır bayıldığımız oyuncu.
Onun olma ihtimali çok çok yüksek yani o var.
8 numara. Yani böyle bir oyuncu katıp bundan verim aldığında gösterecek performansı düşün bir de yani sonuç itibariyle.
Orada Talisca durumu var. Bence evet, Fenerbahçe'nin iki tane noktası var kadro yapısını çözmesi gereken.
Uzun süren bir sakatlık.
Birincisi yerlerden alacağı verim. Geçen sezondan farklı olarak Mourinho'nun yerli oyunculardan daha çok verim alması gerektiğini düşünüyorum. İkincisi Asensio'nun geldiği denklemde Talisca'nın tam olarak mesela ne oynayacağını henüz bilmiyoruz Mourinho'nun. 3-5-2 oynadığını farz edelim. Çift forvetten biri mi olacak? Yoksa sağ tarafta evet Asensio mu olacak?
Çift forvetten biri olma ihtimali yüksek.
Asensio forvet arkası mı olacak?
Üçlü bir sistem.
Bunları düşünmek lazım.